Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Bugün Perşembe günkü maçlarla ilgili size bir üçlü kombin hazırladım. Tabi bunları ikili ikili alacağız. Riski sevenler de 3 tanesini birden tek kuponda alabilir. Şimdi bu videoyu çarşamba günü çektiğim için çarşamba günkü videomuzda sunmuş olduğum tercihlerimiz neler oldu bilemiyorum. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ben her gün bir tane kale maç paylaşıyorum. Her ayın birinde başlamıştım. Kasa 500 lira. Kale maçlarıma 150 lira basarak devam ediyordum. En son kasam 1000 liranın üzerindeydi. Son kale maçım İstanbul Kasımpaşa maçı. 2.5 üst demiştik. Bakalım akşam alacağız. Göreceğiz. Umarım bu da gelir. Devam ederiz. Şimdi gelelim bugünkü maçlarımıza. Yani Perşembe günü. Kale maçım arkadaşlar Beşiktaş Adana Demirspor'un 2.5 üstü. Ben bunu bu yarın kale maçı olarak oynayacağım. Bu maçla ilgili düşüncelerim, Beşiktaş çok iyi gitmiyor. Zaten ligdeki sırası da belli. Çok da güzel gitmiyor arkadaşlar. Ama bir şekilde gol buluyor. Bir şekilde gol de yiyor. İyi kötü gidiyorlar. Adana Demirspor deyince bu sene harikalar yaratıyor. Aklımıza ilk gelenler de gol zaten. Çok güzel bir sezon geçiriyorlar. Bu maçın ben bir kere birbirini görüyorum. Bu maç karşılıklı gol var olur ve birbirinde kalmayıp üste taşınabilir. Hatta Adana Demirspor'dan ben iki tane gol çok rahat bekliyorum. Zorlama olsa da belki de 3. golü de bulabilir. Aynı şekilde Beşiktaş'tan da bugün iki tane gol bekliyorum. Yani aklımdan geçen skor için nasıl 2-3. Adana Demirspor galibiyeti. Bu senaryolara göre karşılıklı gol var ve üst, 3.5 üst. Tabii ki bütün bu seçeneklerden sonra da ilk yarısında gol almamak mantıksız olur. İlk yarı bir golle 1.22 vermişler ortaya. İyi oran, kupon tamamlamak adına güzel bir oran. Fakat ben ilk yarı bir gol değil, ilk yarı 2 gol bekliyorum. 2.20 oranı var. Hatta biraz abartırsak ben ilk yarıdan karşılıklı gol bekliyorum arkadaşlar. Bakmadım ama bunun da herhalde bir 2.5, 2.70'e yakın bir oranı vardır. Kuponumuzun ilk maçı arkadaşlar Beşiktaş Adana Demirspor maçının 2.5 üstü. 1.49 oranı var. Evet, yapmadım ama şöyle bir hesap edelim. 1.49 oranı var.
Evet. İkinci maçımız arkadaşlar. Marsilya saat 23'te Toulouse'la oynuyor. Söylenecek çok fazla bir söz yok. Yani Marsilya Toulouse'u yener arkadaşlar. Ama nasıl yener? Aklımdan geçen skor 2-0. Toulouse'dan herhangi bir reaksiyon beklemiyorum. Gol de beklemiyorum. 2-0. 1 ve 1.5 üstünün çok fazla bir oranı yok ama 1 ve 4.5 altının bize getirisi güzel. 1.77 oranı var. Bunu da arkadaşlar kuponumuza eklersek evet, 2.65 civarı bir oran oluyor. Bu iki maçı alırsak. 2.65. Bu bizim YouTube ana kuponumuz olsun arkadaşlar. 2.65. Marsilya maçında da ilgili şöyle bir şeyim var. Baktım da biraz inceledim. XG sitelerinden, diğer sitelerden. Bol korner çıkma ihtimali yüksek bir maç arkadaşlar. Bunun da oranına baktım. 8.5 üstün oranı 1.46. Hatta bu maçtan ben 9.5, 10.5 korner bekliyorum arkadaşlar. Ama biz en alt baremden kazanmak adına 8.5 üstü korneri de kuponlarımıza ekleyebiliriz. Üçüncü maçım benim ligimden, Mısır liginden El Zamalek İsmaili. Şu anda El Zamalek ikinci sırada. Pardon. İkinci sırada. İsmail de sondan ikinci sırada. Ben İsmail'i de takip ediyorum. Maçlarını zaman zaman izliyorum ama El Zamalek'in hiçbir maçını kaçırmıyorum. Hepsini izliyorum. El Zamalek'e güzel oran açılmış. 2 atarına 1.62. Geçen hafta El Zamalek 4-0 kazanmıştı arkadaşlar. Ve rakibiydi. 1.62 oran açılmış. 1 ve 1.5 üstü madem 2 tane atacak, yani 2 tane atıp kazanamayacak mı? Madem 2 tane atacak, 1 ve 1.5 üstü 1.70 arkadaşlar. 2.65 çarpı 1.70 eklersek 4.5 oranlı bir kombin yapıyor arkadaşlar. O da harika bir olay. Umarım gelir. Bu şekilde yaparsanız tabi riskli. Ben ikili kombin öneriyorum. Öğrenci arkadaşlarımız, düşük misli oynayanlar, 10 lira 20 lira oynayanlar, düşük misliyle büyük balık kovalayanlar üçünü kombinleyebilirler. 4.50 oranı var. Bu yurt dışında 6 oranı çok rahat bulur.
Peki şöyle bir şey yapabiliriz. Adana Demirspor karşılıklı gol var ve üst. Oranı 1.65. Onu da hemen hesaplayalım. 1.65. Marsilya maçına 8.5 üstü korner 1.49, 1.46, özür dilerim. El Zamalek maçına da ev 2.5 üst 1.62. Bunun da oranı arkadaşlar 3.90. İşte size 3 maçtan 3 kombin. Umarım gelirler arkadaşlar. Yanıltmazlar. Tabii ki şans bizimle olursa. Şansımızın yardımıyla. Maçlar hakkında düşüncelerim böyle. Bu maçları ikili ikili kombinlerseniz zaten 2'nin üzerinde oran hangisini alırsanız alın gelir. Hatta Beşiktaş maçına da ilk yarı 1.5 üst 2.20 oranında tekli bir kupon olarak oynanabilir. Marsilya maçına da güvenenler 1 ve 4.5 alt dedim ama 1 ve 3.5 alt alsın arkadaşlar. 2'nin üzerinde oranı vardır. Ama tekli tekli. El Zamalek maçına isteyenler handikaplı alabilir. Bunda çok güzel oranı vardır. Dediğim gibi bunları tekli tekli oynanabilir. Arkadaşlar size bir de Telegram grubumuz var. Tamamıyla ücretsizdir. Bizi iddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da aratırsanız bize ulaşırsınız. Linkini de yorumların altına bırakacağım zaten. Oradan tıklayarak bize ulaşırsınız. Oraya mutlaka bekliyoruz. Orada şu an için ücretsiz. Tamamıyla halka açık. Herkes gelebilir. Orada canlı maç veriyoruz. Kuponlarımızı veriyoruz. Kale maçlarımızı veriyoruz. Büyük abinin kuponları oluyor. Canlı maçları oluyor. Orada dolu dizgin oradayız. Orada da bir rolling serisi başlattık. Bugün dün 5 adımlıktı. Dün 2 adımını tamamladık ve bugün de bir maçımız daha var. Perşembe günü de bir maçımız daha var. Ve Cuma günü de sonlandıracağız. Kasamıza en az işte 100 lirayla başladık. Tabii bu 100 lira sadece hesaplaması kolay olsun diye 100 lira demiştim. İsteyenler 1000 lirayla, 500 lirayla bütçesine göre başlayabilir. Kasamızı en az 3,5 katına çıkartmayı hedefliyoruz. Bakalım, umarım 5. adıma kadar gelebiliriz patlamadan. Telegram'a mutlaka bekliyoruz. Orada güzel işler yaptığımıza inanıyorum. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Bizi tüm sosyal medyalardan bildirirseniz, insanlara reklamımızı yaparsanız harika olur. Kanalımıza da abone olarak izlerseniz, eşinize, dostunuza, akrabalarınıza, iddia oynayan herkese, dostlarınıza, bize de tavsiye ederseniz süper olur. Videomu çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız YouTube'da öne çıkabilmek için bunlar isteniyor. Çok memnun olurum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol şans.